Merhaba. Bu yaptığımız derslerin bir videosunu çekeceğim. Geçmişteki yaptığımız derslerin de videosunu çekeceğim. Yani salı çarşamba yaptığımız dersleri de. Ben şimdi Illustrator'ın son versiyonunu kullanıyorum. Önce bir arayüzü ayarlayarak başlayalım. Son versiyonunda burada Properties ve Layers gibi özellikler burada konulmuş. Bu çok efektif değil. O yüzden bunu bir değiştireceğiz. Önce Windows'a giriyorum, Workspace'e giriyorum ve Workspace'te Essentials temeller. Tabii bizim Essentials böyle değil. Eski versiyona geçebilmek için ben Essentials Classic diyeceğim. Essentials Classic diyorum. Essentials Classic dediğim zaman bizim kullandığımız versiyona benzer bir arayüz geliyor. Araç kutusu, yan taraftaki paletler. Bu properties çok bir işe yaramıyor. Yani bizim kullandığımız bazı özellikleri buraya yerleştirmişler ama yine de çok efektif değil. Ben bunu bir şuradan bir çıkartacağım. Bunu kapatıyorum. Buradan Libraries'i de çıkartıyorum ve kapatıyorum. Şurayı bir açalım. Bizim kullandığımız versiyon zaten böyleydi. Şimdi burada bir de Comments diye bir palet koymuşlar. Bunu da kapatayım. Çok önemli değil bu. Bizim en çok kullandığımız Transform paletiydi. Bunu buraya ekleyelim. Windows'a giriyorum. Transform, Shift F8 zaten kısa yol tuşu. Bunu açıyorum ve bunu buraya yerleştiriyorum. Şöyle dursun. Transform, Align ve Pathfinder üçü zaten bir arada olacak. Ne yapmıştık? Color'ı çıkartmıştık. Şöyle bir color'ı çıkartalım. Color'ı çıkarttıktan sonra Color'da istediğimiz özellikler görebilmek için şuradaki yukarı doğru üçgenlere, ok gibi esasında oraya bir basıyorum. Şöyle bir daha basıyorum. CMYK ayarları geldi. Color Guide'ı ileride kullanabiliriz. Onu buraya yerleştiriyorum şöyle. Color'da kalsın. Swatches'ı çıkartıyorum. Swatches'ı da buraya ekledim ve Gradient'ı da çıkartıyorum şöyle. Gradient'ı da buraya ekledim. Ve ondan sonra ne yapıyordum? Bu üç paleti beraberce şu yan tarafa dock deniyor bunlara, liman deniyor. Oraya bir nevi demirliyorum, öyle diyeyim. Evet, buraya yerleştiriyorum. Şu mavi çizgi çıktığı zaman buraya yerleştirebilirsiniz. Tamam, bunu birazcık küçülteyim. Stroke'u kullanmıştık. Onun özelliklerini görmek için de şöyle açabilirsiniz. Appearance ve Layers'lar. Buradaki problem şöyle oluyor panellerde. Bir paneli açtığınız zaman, mesela Stroke'u açtığımız zaman Appearance aşağıya doğru iniyor. Şöyle. Appearance aşağıya inince bu sefer de Layer paletini kapatıyor. O yüzden çok efektif olmuyor burasının. O yüzden bu Color'ı, Swatches ve Gradient'ı buraya çıkarttık. İsterseniz bunları da çıkartabilirsiniz. Stroke, Appearance, Layers gibi. Ama şu anda gerek yok. Peki, şimdi ben yeni bir belge açmıştım. Videoya başlayabilmek için bunu bir kapatacağım.
Sıfırdan yeni bir belge açacağım. Şuradan bir File'dan New diyelim. File'dan New dediğimiz zaman şu pencere Illustrator'ın yeni versiyonunun penceresi. Çok bir değişiklik yok. Yine burada A4 olmuyor genelde. Buraya letter koymuşlar. Letter Amerika'da kullanılan A4 standart ölçü. Web için ayarlar var. Eğer yeni versiyonu kullanıyorsanız A4'ü burada bulamıyorsanız şurada print kısmından da şuradan A4'ü seçebilirsiniz. Buradan da girilebilir. <coughs> Print kısmından A4'ü seçtikten sonra şuradan birimini points'ten santimetreye çevirebilirsiniz. Yukarı doğru portre görünümündeyiz. Sayfa sayısı var. CMYK 300. Bunu zaten değiştirmiyoruz. Ama eğer derseniz ki biz sınıfta gördüğümüz gibi ayarları görmek istiyoruz derseniz o zaman şurada More Settings yazıyor. More Settings diye dediğiniz zaman zaten bizim ayarlarımız, sınıftaki ayarlar geliyor. Aynısı şuradan size'dan A4 seçebilirsiniz. Birimleri santimetre seçebilirsiniz. Şuraları şu anda ellemeyin. Şu Advanced'de kapatalım. Ama buraya dikkat edin. Bazen burası değişmiş oluyor. O yüzden Advanced'den tekrardan bakmak isteyebilirsiniz. Create Document diyorum ya da New, fark etmez. Belge açıldı. Şimdi derste şöyle bir şey yapmıştık. Renk modunu kontrol etmek için zaten şurada CMYK yazıyor yukarıda. Onun dışında File'dan Document Color Mode'dan da renk modunu kontrol edebilirsiniz. Çözünürlüğünü kontrol etmek için de Effect'ten Document Raster Effects'ten buradan da çözünürlüğünü kontrol edebilirsiniz. Renk modunu evet RGB'ye dönüştürmüyordu. Sınıfta da böyleydi zaten. Bunu cancel diyorum. Peki. Şimdi sınıfta yaptığımız örneklerle başlayalım. Ben onları bir tekrar edeceğim. Kafanız karışmasın diye. Şurada sıfırdan başlayalım. Şuradaki çatıyla başlamıştık. Bir yapalım. Önce bir tane dikdörtgen çiziyorum. Şöyle. Hatta bunu şöyle bu kenarda kalsın. Ben şunu dik üçgen istiyorum. Yani şu dik açıyla köşegenden köşegeni istiyorum. Hatta içine bir renk vereyim önce. Şöyle mavi olsun ve kontürünü de atayım. Kontürünü attıktan sonra dolguya geçmeyi unutmayın. Yoksa hep kontura renk veriyor. Şu noktadan kurtulmak istiyorum. Beyaz oku alıyorum ve şöyle bir alan açıp seçtikten sonra da delete tuşuna basıyorum. Oradaki noktadan kurtuldum. Şurayı da mesela biraz sağa çekmek istiyorum. Seçtikten sonra yön tuşlarıyla klavyeden yön tuşlarına basarak yerini ayarlayabilirim. Şimdi ben bunun bir kopyasını almak istiyorum. Ne yapıyorum kopyasını almak için? Alt ve Shift taşımaya başladıktan sonra Alt ve Shift tuşlarına basıyorum. Böyle kopyasını alabilirim. Başka kopya alma yöntemlerini de göstereyim.
Edit'ten copy dedikten sonra, nesneyi seçtikten sonra Edit'ten paste derseniz de kopyasını alırsınız ama belirli bir mesafeyle kopyasını alır. Edit'ten copy dedikten sonra Edit'ten paste in place derseniz de tam üzerine bir kopyasını alır. Şu anda bir tane orada var. Çekiyorum. Görüyorsunuz. Paste in place yerine yerleştir, yerine yapıştır demek. Böyle de kopya alabilirsiniz. Şimdi kopyayı aldıktan sonra bunun bir yansımasını almak istiyorum. Yansıma nerede? Şurada transform paleti seçeneklerine giriyorum ve orada flip horizontal dediğim zaman yansımasını alıyor. Rengini, şunun rengini değiştirelim. Damlalığı aldım. Şuradan renk aldım. Siyah oku atlamak için de V tuşuna basabilirsiniz. V tuşuna basıyorum. Tıkladım. Ondan sonra damlalığı almak için de I tuşuna basıyorum. Ve ondan sonra buradan renk örneğimi aldım. Bunları birbirine yapıştıracağım. Hatta ayarlı olmasın. Bunu taşıyorum. O zaten kendisi otomatik olarak yapışacak. Orada bir çizgi çıkacak. Bu Smart Guide'ın olmasını sağlayan şey de neydi? View'un altında. Şurada bakayım. Şurada Smart Guide. Ctrl U bu yapışmasını sağlıyordu. Böylece bir çatı elde edebilirsiniz. Flama yapmıştık. Onu bir yapayım. Şöyle bir tane çizdim flama. Şuraya bir tane nokta ekleyeceğim. Şimdi kalem aracına basılı tutuyorum. Orada kalem artı var. Add anchor point. Anchor zaten şu noktanın adı anchor. Ben bir yazayım. Şöyle. Anchor. Bu anchor Türkçesi esasında çapa demek. Yani demir attığı yer, sabitlediği yer gibi düşünebilirsiniz. Şu noktanın adı anchor. Beyaz okla beraber oradaki noktayı seçti. Şöyle bir alan açarak seçiyorum. Seçtiğim zaman şu noktayı seçmiş oluyor. Seçtiği noktayı içi mavi, geri kalan beyaz. Beyazsa içini seçmediği anlamına gelir. Şimdi bu noktalar bazen küçük oluyor. Biz bu noktaları büyütmüştük ama derste yeteri kadar, yani Illustrator'ın önceki versiyonlarında yeteri kadar büyümüyor. Şuradan Edit'ten Preferences'a giriyorum. Orada Selection and Anchor Display var. Orada bayağı büyütmüşler. Şöyle Anchor Points. Şunu bir en maksimum yapayım. OK diyeyim. Bayağı büyüdü. Çok büyüdü. Tabii bunun bu kadar büyük olması işimize gelmiyor. Bunu tekrardan girelim. Selection şurada. Şöyle. Sizde böyle gözükmeyecek ama sizde 3 tane yan yana var. Şu ikinci seviye yapalım. Tamam, bu yeterli. Bu kadar büyüklük yeterli. Bunları seçebiliyoruz. Şimdi benim istediğim şey tam şuraya bir nokta eklemek. Kalem artıyı aldım. Yani add anchor point. Nokta ekle aracını aldım. Ve otomatik olarak hizalayacak zaten. Şuradaki noktanı hizalayacak. Şöyle yukarı doğru getirirken şurada zaten intersect yazıyor. Oraya bir tane nokta koydum. Ve beyaz okla seçili hale getirdikten sonra Shift tuşuna basarak sola doğru taşıdım. Böylece Ankor noktası eklemiş oldum. Bu tarafa da yapabilirim tabii ki. Burada öyle bir şey yok ama şöyle şuraya tıkladıktan sonra da beyaz okla şunları şöyle bu tarafa doğru çekebilirim. Zaten kendisi otomatik olarak aynı hizada gidiyor. Peki. Şimdi şu burçların altındaki yerleri yapmıştık. Şöyle ben yine bir lacivert vereyim. Oradakinin benzeri olsun. Şimdi şöyle bir şey yaptık biz derste. Şurayı belirli bir birim çektik. Şurayı da belirli bir birim çektik. Seçili hale getirdikten sonra sağ oka bastım şöyle. Tabii bu az az gidiyor. Şimdi bunun ayarına bir bakalım. Klavyeden ok tuşlarına bastığım zaman ne kadar gideceğini şuradan ayarlıyordum. Edit'ten Preferences'a girdim. General'a girdim. Ve şurada 0,0353 yazıyor. Bunu 1 milimetre yapabilirim. 1 milimetre yapayım şimdi. OK diyorum ve ondan sonra noktayı seçtikten sonra sağ ok tuşuna basarak 1, 2, 3, 4, 5. Evet, böyle yapabilirim. Seçtikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 yapabilirim. Veya ne yapmıştık? Shift tuşuyla basmıştık. Shift tuşuyla bastığımız zaman da 10 katı 10 katı gidiyor. 1 santim 1 santim gidiyor. Aynı şekilde bu tarafı da böyle yapabilirim. Peki. Hadi bunu böyle yapayım. Shift tuşuna basarak şöyle arayı açtım. Şimdi bu böyle dursun. Bir de şurada Free Transform Tool var. Bir de buna bakalım mı? Bu son versiyonda var galiba. Şimdi tahtaya dikkat edin. Free Transform Tool'u aldığım zaman esasında bizim hiç istemeyeceğimiz bir şey yapıyor. Yani zaten döndürebiliyorduk. Buna gelmeme gerek yok. Şuradan da boyutlandırabiliyor. Zaten buna da gerek yok. Biz bunları zaten yapabiliyorduk ama son versiyonlarla ilgili olarak söyleyeyim. Free Transform Tool'u aldığımız zaman şurada bizim Photoshop'ta kullandığımız perspektif ve distort araçlarına benzer bazı araçlar var. Biz bunu Ctrl T yaptıktan sonra sağa tıkladığımız zaman görüyorduk. Oradaki perspektif ve distort araçlarını. Şu Free Transform, evet. Şu perspektif, şu da distort. Bir perspektif aracına basıyorum. Perspektif aracına bastıktan sonra şuradan sola doğru çektiğim zaman da aynı oranda geldiğini görüyorum. Bu galiba önceki versiyonlarda yok. Bizde de yoktu. Bir de işin kötü tarafı şu. Esasında ben bunu şöyle şansa buldum. Bir dikkat ederseniz eğer arayüz esasında Essentials'tayken, yani yeniye göre Essentials'tayken bu yoktu. Essentials Classic'te bu var. O yüzden bunu yenide de bulamayabilirsiniz. Essentials Classic'e geçin. Seçtim şöyle. Yine ben bir siyah okla seçeyim. Ondan sonra buradan perspektif aracını aldığım zaman şöyle aynı açıyla yapabiliyorum veya bu taraftan şöyle yapabiliyorum. Bu güzel. Evet. Böylece halledebilirsiniz yeni versiyonda. Peki. Şurasını şöyle açtık. Peki bir bakıyorum. Buradaki mesela bulutları nasıl yapabiliriz? Çember aracıyla yapabiliriz. Ne yapıyorum? Shift tuşuyla mesela çiziyorum. Ondan sonra siyah oku aldıktan sonra alt tuşuna basarak şöyle şöyle kopyalarını alabilirim. Bunları daha sonradan birbirine eritip tek bir bütün hale getireceğiz. Şimdilik grup olması yeterli. Ağaçlar da aynı şekilde çemberlerden, çemberlerden flamalar ve çember, geri kalanını yapabilirsiniz. Burçlarda mavi dikdörtgenler, aşağıda büyük bir dikdörtgen var. Burada mavi dikdörtgenler var. Peki, bu böyle kalabilir. Şimdi bir şey daha göstereyim size. Bu böyle kalsın dedim. Buraya yeni bir sayfa açmak istiyorum ben. Yani yeni bir belge değil de buraya yeni bir sayfa açmak istiyorum. Böyle bir şey isterseniz şurada artboard paleti var sağ alt köşede. Burada artboard, hatta bunu çekeyim ben. Şöyle artboard paleti var ve artı tuşuna basarsanız da buraya yeni bir belge ekleyebilirsiniz. Ben şimdi file'dan yeni bir sayfa diyelim. Belge olmasın. Ve şu kalemizi getirelim. Şimdi ben bunun hareket etmesini istemiyorum. Ama layer'larla da şöyle layer'larda kilitlersem hepsini kilitler. Tabii bunu ayrı layer'a getirebiliriz ama şimdilik ben bunu kilitlenmesini istiyorum. Obje menüsünden Lock'tan Selection'la da bunu kilitleyebilirsiniz. Peki neyimiz vardı? Şurada ilk gölgelerimiz vardı. Dikdörtgen aracını aldım. Şöyle bir tane i tuşuna bastım. Damlalığımı aldım. Şuradan örneğimi aldım. Ondan sonra bunun bir kopyasını aldım. Bunu biraz daraltayım. Bunu da buraya yapıştırdım ve ondan sonra i tuşuna basarak şuradan da renk örneğimi aldım. Bunun ikisini beraber seçip de şöyle daraltabilirim. Yine buradaki burç aynı. Hatta onu da bir yapalım. Şöyle bir tane çizeyim. Renk örneği i'yi aldım. Şuraya bastım. Ondan sonra Free Transform Tool'u alayım. Bu bizde yok. Eski versiyonda. Yön tuşlarıyla yapacağız. Şurada Perspective Distort vardı. Oradan şuradan tutup şuraya doğru. Zaten kendinde otomatik olarak yapışması lazım. Evet, buraya yapıştı. Böyle halledebiliriz. Bir de orada Perspective Distort'dan başka bir de orada Distort var. Free Distort. Free Distort da biz Photoshop'ta Ctrl T yaptıktan sonra Ctrl tuşuna bastığımızda oluyordu. Bunu aldım. Şimdi buradan şöyle, evet, rastgele bir şekilde yapmama izin veriyor. Bu çok önemli değil esasında. Çünkü bunu zaten beyaz okla da yapabiliyorum. Yani şuradaki noktayı seçtikten sonra da yapabiliyorum. Şöyle hareket ettirebilirim. O yüzden bu çok önemli değil. Free Distort çok önemli değil. Perspective Distort daha önemli.
Şimdi bu bozma olayına gelmişken geçen derste yaptığımız şeyi de hatırlayalım. Bir baklava deseni yaptığımız zaman bunu bastıramıyor. Yani bunu döndürdükten sonra, shift tuşuyla döndürdükten sonra bunu bastırdığımız zaman küçülüyordu. Bunu ezebilmek için şunu yapmıştık. Sağ tıklayıp transform'dan şurada yine gelmedi. Reset bounding box çalışmadı. Şurada yapsam transform'dan yine gelmedi. Bu bazen böyle yapıyor. Size anlattığım zamanda da o yüzden olmayacağını düşünmüştüm. Bazen gelmiyor bu. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Şuradan Reset Bounding Box gelmedi. Peki bir döndürelim. Döndürdükten sonra deneyelim. Şöyle. Reset Bounding Box gelmedi. Tamam. Buna tekrardan bir bakmamız gerekecek. Bunu ezebilmek için yapmıştık. Peki. Şimdi burada şurayı şuradan şöyle buradan ezdik. Peki. Kenarları yuvarlak dikdörtgen. Şimdi şunu da anlatmam lazım. Bir dikkat edin buraya. Şimdi ben buraya bir tane kenarları yuvarlak dikdörtgen çizmek istiyorum. Rounded Rectangle tool'um var burada. Ama yeni versiyonda bu yok. Ben klasiğe geçirdiğim için var. Sizde zaten var. Bizde zaten vardı ama bu yeni arayüzde yok. Şimdi ben bunu çiziyorum. Çizerken de üst oka basıyorum. Üst oka bastıktan sonra kenarlarını yuvarlaklaştırıyorum. Kenarlarını yuvarlaklaştırıyorum. Bir daha yapayım. Şöyle basıp çekiyorum. Üst oka. Tam zaten yuvarlak aşağı doğru çekeyim. Ondan sonra beyaz okla aşağıdaki kısmı silersem bu kapıları yapabilirim. Damlalıkla renk örneği alalım. Evet. Böyle yapabiliriz. Şöyle. Peki. Bir de şunu da göstermem lazım. Dikdörtgeni çizdikten sonra yeni versiyonlarda şöyle bir şey geldi. Şimdi burada her bir köşeyi ayrı ayrı yuvarlaklaştıramıyoruz ama burada transform paletinin içerisinde her bir köşeyi ayrı ayrı yuvarlaklaştırmak için, yani mesela sağ üst köşe yuvarlaklaşsın, sol alt köşe yuvarlaklaşsın gibi sadece ayrı ayrı bunları yuvarlaklaştırabiliyoruz. Aynı zamanda da ben buralara bir sıfır yazayım. Sıfır yazdıktan sonra ortadaki zincire basarsak da ortadaki zincire bastıktan sonra bunları hepsini aynı anda yuvarlaklaştırabiliyoruz. Buradan yapabilirsiniz. Şuralardan da yapabilirsiniz. Şöyle bunları ayrı ayrı bunları yuvarlaklaştırabilirsiniz. Ha, bir kere daha tıklayınca Corel'deki gibi yapmışlar. Bir kere daha tıklayınca sadece orayı yuvarlaklaştır. Evet, bir kere daha tıklıyorum. Burayı ayrı başına yuvarlaklaştırabilirsiniz. Son versiyonlarda var bu. Bizde ne yazık ki yok. Biz kenar hepsini aynı anda yuvarlaklaştırıyoruz.
Şimdi biz kontürlerle ilgili bir sürü şey yaptık. Şurada ben bunu anlatacaktım ama anlatmayı unuttum. Gördüm. Hemen bunu bir anlatmam lazım. Önemli bir ayar var. Şimdi bir çizim yaptığımız zaman genelde böyle çizim yapıyoruz ama şunu da unuttuğumuz oluyor. Bunu küçültüyoruz ve rahat rahat çiziyoruz. Kocaman bir bölge. Esasında ben şimdi A4'ten çok daha büyük bir şey açtım. 38 santim, 38 santimlik bir şey açtım. Bunu fark etmedim diyelim ki ve ben kontür veriyorum. Yani genelde şöyle olur. Biri gelir der ki bunu biraz kontürünü arttıralım. Tamam. Stroke. Buradan kontürünü arttırıyorum, arttırıyorum, arttırıyorum. Biraz daha artsın, biraz daha artsın, biraz daha artsın. Evet, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ve tamam, 40 punto iyi. Şimdi bunun böyle olduğunu unutuyor. Yani bunun çok büyük olduğunu unutuyoruz. Sonra bakıyoruz ki sayfanın yanında, sayfa onun yanında küçük. Diyelim ki bu bir logo olacak. Şimdi bir dikkat ederseniz eğer ben bunu küçültüyorum Shift tuşuyla. Ben bunu Shift tuşuyla küçültürken kontür yine 40 puntoda kalıyor. Yani nesne küçülüyor ama kontür 40 puntoda kalıyor. Buna dikkat edin. Şimdi bu tür durumlarda ne yapmamız lazım? Şurada çok önemli bir ayar var. Scale Strokes and Effects Transform paletinde var bu. Yani kontürleri ve efektleri beraber küçült. Bunu işaretliyorum. Şimdi nesneyi küçülttüğüm zaman stroke'un da onunla beraber kaç olmuş? 3,4 olmuş. Bunu büyütüyorum. 9 olmuş vesaire vesaire. O yüzden ben bunu derste söylemeyi unuttum. O yüzden sizden istediğim şey büyük çalışıyorken, yani farkında değilseniz eğer şuradan Scale Strokes and Effects'i işaretlemeyi unutmayın. Nesne boyutlanırken aynı zamanda kontürün de boyutlandırması anlamına gelir. Tek obje, yani bunu tek obje olduğu için şöyle diyebilirsiniz. Ya 40 ben bunu elimde 10 yaparım. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama genelde şöyle oluyor. Ben size olayı göstereyim. Bir logonun içerisinde bir sürü parça oluyor. Mesela burada işte içi kırmızı var vesaire vesaire. Genelde böyle oluyor. Şimdi bir küçültünce bir kal. Diyelim ki ben de bunların kontürün hepsini şöyle arttırdım. Grupladım da şöyle kaldırayım şimdilik bozulsun. Böyle bir şeyi küçülttüğünüz zaman bir kaos çıkıyor. Aynen böyle oluyor. Yani komple kontürden ibaret kalıyor. O yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Burada Scale Strokes and Effects'i işaretliyorum. Hatta bunu şöyle yapalım. Scale. Ben bunu bir yazayım. Scale zaten ölçeklendirme demek. Scale Strokes da şöyle Strokes. Kontürü ölçeklendir. Evet. Şöyle yazalım. Kontürü ölçeklendir.
Tabii orada başka bir ayar daha var. O da efektleri de ölçeklendir. Bu da önemli. Yani bir şeyi çok büyük çalışıp da mesela arkasına drop shadow verdiğinizde, gölge düşürdüğünüzde, küçülttüğünüz zaman o gölge çok büyük kalabiliyor. Genelde öyle problemler oluyor. O yüzden efektlerin de ölçeklendirilmesi gerekiyor. Şimdi mesela bir örnek daha yapalım. Bunu genelde çok büyük de yapmadım ama bir deneyelim. Şöyle bir gri olsun. Gri olmasın. Kontrol gölge vereceğiz. Şöyle turuncu olsun. Şimdi ben buna bir gölge düşüreceğim. Efektten, Stylize'dan, Drop Shadow'dan bir gölge düşüreceğim. Açısı sağa doğru. Şimdi bu küçük geldi. Bunu büyütüyoruz biz. X'ini arttırıyoruz. Yani kayma miktarını 1 santim sağa doğru gitsin mesela. Ondan sonra Y offset, Y'de öteleme miktarı. Bunu da arttırıyor. 1 santim. 1 santim mesafe şuradaki. Şimdi ben bunu küçültünce bu 1 santimi sabitleyecek. Biraz da opacity'sini azaltalım hadi. Şöyle 50 gibi bir şey olsun. Bir de buraya bir değer yazdıktan sonra Enter'a basmayın. OK'yi onaylayabiliyor. Ben şuraya basacağım. Peki. OK dedik. Ama fark ettim ki yine büyük çalışmışım. Şimdi bunu Shift tuşuyla küçülteceğim. Bakalım gölge ne olacak? Heh, şuradan şunu kaldırayım. Efektleri ölçeklendir. Bunu kaldırıyorum. Küçültüyorum. Evet, aynen böyle oldu. Şurada 1 santimlik mesafeyi küçültmedi. O yüzden gölge uzaktaymış gibi durdu. Şimdi ben bunu bir geri alayım ve Scale Strokes and Effects'i işaretleyeyim. Ondan sonra nesneyi küçülteyim. Evet, aynen böyle. Gölgede aynı mesafede küçüldü. Şu aradaki mesafe 1 santim değil. Peki ne kadar oldu? Onu bir öğrenelim. Gölgeyi verdik, efektten gölgeyi verdikten sonra bir efektin ayarlarını öğrenebilmek için Appearance menüsünden yapıyorduk. Appearance menüsü de şurada, şunu biraz şey yapayım. Şurada Drop Shadow adı altında geçiyor. Oraya tıklıyorum. Ve bakın 0,098, yani 0,1 olmuş. Evet. Bu olması gereken şey. 1'di. 0,1 olmuş. Onda birine düşmüş. Büyük ihtimalle biz de onda birine küçülttük. Olması gereken bu. Bulanıklık miktarı da büyük ihtimal şey oldu, azaldı. Normal. O yüzden şu seçeneği Scale Strokes and Effects'i seçmeyi unutmayın. Peki. Bunu söylemeyi unutmuştum. O yüzden bu önemli. Bundan bir nevi kurtul. Esasında benim size bir öğrettiğim yol vardı. Onu yapacağım şimdi. Bundan bir nevi kurtulabilmek için şöyle de yapabilir. Tabii bu çoklu objelerde olmaz ama şunu yapmıştık. Stroke'u artırdıktan sonra 10 punto, biraz daha arttırayım. 40 olsun. Artırdıktan sonra obje menüsünden Path'ten Outline Stroke dediğimiz zaman zaten şöyle yapalım.
Outline stroke dediğimiz zaman bunu nesneye çevirmişti. Şimdi yalnız hala daha burada mavi bir çizgi görüyorum. İçi dolgulu olarak yaptığım için öyle. Şimdi size göstereceğim onu. Turuncu ile siyah bir bütün. Grup halinde. Buna dikkat edin. Obje menüsünden ungroup derseniz onlar birbirinden ayrılacak. İşte kontür çıktı. Tamam. Biz daha önce içi boş olanları yaptığımız için şöyle yapalım. İçi 40 olsun şöyle. İçi boş olduğu zaman Object'ten Path'ten Outline Stroke yaptığınız zaman bir problem yok. Aynen böyle. Ama içi dolguluysa kontür ve dolgu ayrı ayrı oluyor. Ona dikkat edin. Tekrardan yapıyorum. Şöyle işte içi turuncu olsun. Kontürü de siyah olsun ve şuradan arttırıyorum 40 punto ve bunu Object'ten, Path'ten Outline Stroke dediğim zaman ikisi ayrı ayrı obje gruplu olarak duruyor. O yüzden Object'ten ungroup yapıyorum. İçindeki dolgu başka, kontür başka, kontür şekle dönüştü. Pardon, içini yapacaktım. Artık bu iç oldu. Bunu büyütüp küçültürken herhangi bir problem olmayacak. Burada scale stroke dememize gerek yok. Çünkü bu artık bir stroke değil, bir dolgu. Bir dolgu olduğu için de bunu büyütürken, küçültürken bir problem çıkmayacak. Yani o kontürün küçülmesi, büyümesi de böyle halledebilirsiniz. Böyle bir yöntemle halledebilirsiniz. Ne yaptık? Şekle dönüştürdük. Tabii içi dolguluyken şekle dönüştürünce gruplu oluyor. Ona dikkat edin. Her zaman gözünüz şu sol üst köşede ne olduğunu görsün. Eğer istediğiniz şeyler olmuyorsa nesneyi seçtiğiniz zaman şu sol üst köşeden takip edin. Gruplu mu değil mi? Birden fazla mesela bir tane nesne çizeyim. Elips yazıyor. İşte şunu seçelim. Compound Path yazıyor. Bunu Compound Path'in ne olduğunu anlatacağım ileride. Şu sol üst köşeden nesnelerin ne olduğunu takip ederek işlemlerinizin doğru olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Object'te ungroup dedik. Ctrl Shift G. Şurada. Peki. Bir sonraki derste görüşmek üzere.